Cinler hakkında neleri bilmeliyiz? Cin şeytanı kimdir? Cinler Allah'a kulluk edilsin diye ve insanlardan önce ateşten yaratılmıştır. Cinler gaybı geleceği bilmezler. Çünkü Peygamber Süleyman öldüğünde bile onun öldüğünü fark edememişlerdir. Tarikatları ve görüş ayrılıkları da olanlar da vardır. Şeytan da cinlerdendir. Tıpkı insanların ırklara verdiği isim gibidir. Cinler de insanlar gibi imtihan olmaktadır. Onlar da cennet veya cehenneme gidecekler. Cinlerin içinde ahlaklı ve Allah'a inancı olan ya da ahlaksız ve Allah'a inancı olmayanları vardır. Eskiden bazıları bir şeyler dinlemek için göğe yükseldiğini ve sonra Allah'ın izin vermemesiyle bunu başaramadığını bilmeliyiz. Kur'an-ı Kerim gelmeden önce saçma sapan şeylere inanan ve Allah çocuk edindi diye sözlere inananları vardı. Bir cin grubu Kur'an-ı Kerim'i dinledikten sonra iman ederek kendilerine Allah hakkında yalan söyleyenin kim olduğunu anlamışlar. Uyarıcı olarak da halkına geri dönüp gerçekleri söylemişler. Cinler de kandırılan bir varlıktır. Cinlerden Müslüman olanlar abdest, oruç, namaz gibi ibadetlerini yerine getirmeye hükümlüdür. Allah onlara da nimetlerini vermiştir. Şeytan da doğru yolda olan kim olursa olsun onu saptırmak ister. Çünkü şeytan cehennemliktir. Affetilmeyeceğini biliyor. Şeytan cinlerini kendinize dost edinmeyin. Eğer sizinle dost olursa sizi ilk önce günahkar yapar, sonra o şekilde yaşamanıza zemin hazırlar. Şeytan kıyamete kadar ölümü tatmadığı için her şeyi bir anda yapmaz. Şeytan çok akıllı ve hayırlı olsaydı Allah'a karşı çıkmazdı ve kovulmazdı. Cehenneme giren cin ve insan topluluğunun derileri ve mideleri yanacaksa cinlerin de nasıl bir varlık olduğunu anlayın. Onun için içinizdekileri ve çevrenizdekilerine dikkat edin.